Şimdi özel bir röportajı ekrana getireceğiz. Kimya dalında Nobel ödülü alan Profesör Aziz Sancar, Türkiye'de Murat Barış Koralp'in sorularını yanıtlayacak. Sözü fazla uzatmadan konuğuna ve Murat'a bırakıyoruz.
Merhabalar. Son yıllara kadar Nobel ödülleri Türkiye için hep bir öykünme, imrenme sebebiydi. Ödüller açıklanır, hep dışarı milletlerden, dışarı ülkelerden bilim adamları ve edebiyatçılar bu ödüllere sahip olurdu. Türkiye'nin makus tarihini, makus denilebilecek tarihini iki bin altı yılında edebiyat dalında ödül alan Orhan Pamuk kırdı. Ardından da dokuz yıl sonra iki bin on beş yılında kimya dalında bu kez de Profesör Doktor Aziz Sancar Nobel ödülüne layık görüldü. Kendisi canlı yayın konuğumuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşmenin ardından N T V'nin özel röportajında sorularımızı yanıtlayacak. Efendim öncelikle N T V canlı yayınına hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmeniz az önce sona erdi. Neler konuştunuz acaba Cumhurbaşkanı ile? Sizden özel bir talebi oldu mu Sayın Cumhurbaşkanı'nın?
Benden özel bir talebi olmadı. Cumhurbaşkanı beni buraya davet etti. Ben um, İsveç'ten sonra Amerika dönmeyi planlıyordum. Çünkü uh, laboratuvardan epey uzak kaldım. Uh, İşler aksamasın diye hemen dönmeyi istiyordum. Cumhurbaşkanı um, sıcağı sıcağına sen memleketine gel, hem seni kutlayalım hem seninle sevinelim diye buraya gelmemi istedi ve uh, onun için geldim. Gelmişken tabii hem onun hem benim ilgilendiğim konular var, onları konuştuk. Özellikle eğitim konuları hakkında.
Özellikle eğitim konusunda konuştuk.
Evet.
Neler söyledi Sayın Cumhurbaşkanı? Siz nasıl bir projeksiyon çizdiniz Türkiye için?
Ben, ben buradayken kızlarımızın, özellikle doğuda kızlarımızın yüzde doksan doksan beşi okula gitmezdi, ok, okur yazar değildi. Ben o, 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 onun düzeltilmesini istiyordum ve Cumhurbaşkanı'yla onu konuştum. E, Cumhurbaşkanı bana dedi ki, şimdi aşağı yukarı yüzde yüze yaklaşıyor kızlarımızın okula gitmesi. En azından okuyup yazacak kadar. Ve o beni çok memnun etti çünkü ben bunu bilmiyordum. Başka sorunlar var tabii bizim eğitim sistemimizde, sistemimizde o, o, onu bahsetti. O, onun için nasıl çözümler, hükümet olarak nasıl çözümler düşündüklerini söyledi. Fakat da ben çok memnun oldum bu Şimdiki eğitim durumuyla tabii başka sorunlar var. Hem yüksek eğitimde hem ilk eğitimde. O, o konularda ben pek bilgim olmadığı için bir tavsiyede bulunamadım. Sadece Cumhurbaşkanımızdan bilgi aldım.
Efendim özellikle vakur duruşunuzla, alçak gönüllü tavırlarınızla da aslında Türkiye'de bilime bakışı değiştiren isimlerden belki de biri oldunuz. Nobel ödülünü aldıktan sonra hayatınızda ne değişti? Bir Nobel öncesi, Nobel sonrası diye hayatınızı ayırıyor musunuz?
Evet, ayırıyorum. Şu bakımdan No, Nobel almadan önce, otuz yıl önce yaptığım um, buluşlar ders kitaplarındadır. Burada um, Hacettepe'de, Bilkent'te, İstanbul Üniversitesi'nde um, biyokimya, molekül biyoloji okuyan çocuklarımız o benim buluşlarımı okurlar. Bazı kitapta bazen bunun kim yaptığı yazılır, bazen yazılmaz, fark etmez. Fakat o, onun bir Türk ya, yap, Türk'ün yaptığını bilirler. Hı hı. Ve o, o bakımdan ben bilime katkı yaptığımı biliyordum. Önemli bir katkı yaptığımı biliyordum. Ve bu, bu, bu um, bir Türk olarak bir bilime katkı yaptığımı biliyordum. O bakımdan Nobel'in o, o yönden büyük bir şey olmadı. Fakat Nobel alınca sadece o alanda çalışanlar değil, bütün dünya biliyor. Siz biliyorsunuz. Hı hı. Sıradan bir insan, sokakta rastlayan çok insan, hocam merhaba diyor, tebrik ederim diyor, övünç diyor, övünüyoruz diyor. Bütün Türk milleti biliyor ve o bakımdan benim için önemlidir. Çünkü insanlarımızı sevindiriyor ve ve ondan ayrı bir de onlara ve çocuklarımıza bilime ilgiyi artırıyor. O bakımdan önemlidir. Bir de üçüncü bir şey var, çok olumlu değil. O da tabii çok istek oluyor. Herkes hı hı. beni görmek istiyor. Konferanslara davet ediyorlar.
Buradaki televizyon programı gibi televizyon programlarına davet ediyorlar. Artık o kadar olsun tabii.
İş biraz da tabii sizi aştı. Aileniz de işin içinde. Onlar nasıl karşıladılar? <clears throat> Onların hayatında ne değişti şimdiye kadar?
Valla ailemle pek e, görüşemedim. Biraz konuştuk da telefonla Amerika'dan um, ve dün karşılamaya geldiler. Aşağı yukarı yarım saat beraber geçirdik. Büyük bir aile, hepsinden öpüştük falan. Yani onların hayatının nasıl değişiklik yaptığını pek bilmiyorum. Çok sevindiler tabii, çok mutlular. O, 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 o kadar yani.
Dün e, sizin karşılama töreninizde Nobel ödülünü Anıtkabir'e bırakacağınızı söylemiştiniz. Sabah saatlerinde de Genelkurmay Başkanı ile bir görüşmeniz vardı.
Evet.
Bir mutabakat sağlandı mı? Nobel ödülü Anıtkabir'de sergilenecek mi?
No, Nobel ödülünü ve Nobel sertifikasını Genelkurmay Başkanı'na verdim. Genelkurmay Başkanlığı'nda muhafaza edilecek. on dokuz Mayıs'ta Allah kısmet ederse buraya geleceğim ve törenle Anıtkabir'e koyacağız.
Peki Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmenizde acaba Türkiye'de bir görev üstlenmenizi istedi mi Sayın Cumhurbaşkanı?
Yok, yok istemedi. O, ve çok takdir ettim istemediği için. Çünkü ben bilim adamıyım. Benim en memleketime, insanlığın, insanlığa en iyi hizmet edebileceğim şey bilim yapmak ve buluşlar yapmaktır. Öğrenci yetiştirmek, yeni araştırmacılar yetiştirmektir. Ve onu yapıyorum. Cumhurbaşkanımız bunu takdir etti ve çok sevindim söylediğine. Çünkü ben korkuyordum aslında. Bana bir e, idari teklif yaparsa Cumhurbaşkanı'na yok demek zor. Fakat sağ olsun istemedi. Benden bir şey istemedi.
Dün yine yeni çalışmanız konusu, çalışmanız konusunda da bir ipucu verdiniz. Acaba bu yeni çalışma neleri kapsıyor ve özellikle kanser hastalarının tedavisinde acaba umut olabilecek bir şey mi?
O, o tabii herkes kanserle ilgileniyor, kanser tedavisiyle ilgileniyor. O, bizim çalışmanın kanserle ilgisini um, um, söyleyeceğim ama um, o, ondan bahsetmeden önce şunu vurgulamak istiyorum. Sigara ve tütün mamulleri nargile içmezseniz kanserlerin çoğu gider, yüzde otuzu gider. Akciğer kanseri ortadan kalkar. Yani kansere çare bulmanın kolay bir yolu o. O, o onu söyledikten sonra bir de şunu söyleyeyim. Benim yaptığım, keşfettiğim D N A onarım mekanizması Sigara duman yaptığı, D N A yaptığı tahribatı onarıyor. Ama durmadan sigarayı içerseniz tabii D N A onarım mekanizması onunla başa çıka, çıkamıyor ve kanser oluyor. Ondan akciğer kanserleri oluyor. Bu son araştırmamız ki duymuşsunuz. Hı hı. Şimdi Mayıs ayında, bu yıl Mayıs ayında biz bütün insan genomunun D N A onarım haritasını çıkardık. İnsan genomunda altı milyar baz var. Her bazın nasıl onar, onarıldığını, onar, onarım yapıldığı haritasını çıkardık. Ve bu harita normal hücrelerde, kanser hücrelerinde farklı olabilir ve o farktan, farklılıktan istifade ederek kanser hücrelerini daha etkili öldürme imkanı var. O, o yöne yöneliyoruz şimdi.
Peki yarın da Sayın Başbakan'la bir görüşmeniz var sanırım. Ne bekliyorsunuz o görüşmeden de?
Başbakanla e, biz meslektaşız dedi. Çünkü o da hocalık yaptı.
Hı hı.
O, o konularda konuşuruz. Genellikle <clears throat> sanırım eğitime çok önem veriyor. Eğitim benim için de çok önemli. Özellikle kızlarımızın eğitimi hepimiz için çok önemli. Sanırım o, onları konuşacağız.
Uzun yıllar Türkiye'den ayrı kaldınız. Şimdi dışarıdan bakınca diyeceğim, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadığınızı bilerek. Dışarıdan baktığınızda Türkiye'nin nasıl bir değişimi var?
Türkiye'deki değişim bir Türk olarak beni en üzen şey şu. Ben buradayken herkes benim gibi düşünüyor. Herkes ben ben Türk'üm, ben Türk'üm, ben iftihar ediyorum ne olduğumdan. Herkes milliyetçiydi. Yani bazımız solcu, bazımız sağcı ama herkes milletin, memleketini seviyordu. Şimdi ben Amerika'da benle şimdiki gibi söyleşi oluyor. Soruyorlar bana ne düşünüyorsun Türkiye hakkında? Memleketimi seviyorum diyor. Aa bu adam kahraman. Kardeşim bunun kahramanlık neresi? Herkes memleketini sever. Yani bu beni üzüyor. Yani niye bu adam memleketini sevince kahraman mı oluyor? Demek ki bu bana gösteriyor ki burada artık millet memleketine önem mi vermiyor? Ne anlamıyorum. Yani bu beni çok üzüyor. Anlamıyorum.
Peki Türkiye bilimde nerede? Dünya Bilim Ligi'nde Türkiye nerede? Yeterli bir seviyede mi sizce?
Yeterli seviyede değil. Onu, onu herkes biliyor. Ama um, önem Türkiye'de um, Çok yatırım yapıldığı da bir gerçek ve onu, o parayı akıllı kullanırsak ve e, bizim bilim adamlarımızı, o adamlarımıza destek verirsek, o, o onları onları bürokrasiyle, şuyla buyla şey etmesek, meşgul etmezsek, Türkiye'de bilim ilerleyecek.
Ödülü aldıktan sonra şöyle bir cümleniz vardı, çok dikkatimi çekmişti. Sizler Türkiye'ye dönün dediniz, beyin göçü yaparak Amerika Birleşik Devletleri'ne veya dış ülkelere giden genç insanlara.
Evet, tabii.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü ben um, hayıflanıyorum. Ben um, memleketimi özlüyorum. Keşke ben memleketime dönseydim, memleketime hizmet etseydim. Aa, belki Nobel almazdım ama Nobel yetiştirecek e, insan yetiştirdim ve Türkiye'de um, bilim altyapısını geliştirmeye katkım olurdu. Çünkü de, çünkü Nobel şeyden e, tabandan çıkmaz. Bir altyapı geliştirmek lazım ve o, o altyapı geliştirdikten sonra Türkiye'de Nobeller gelecek. Ve ben burada kalsam, kalsaydım o ona katkım olacaktı. Onun için bu şimdiki nesillere siz gelin Türkiye'ye dönün diyorum. Belki siz Nobel alamayacaksınız çünkü buradaki şartlar kabul etmek lazım. Amerika'dan, Avrupa'dan daha zor. Fakat yine de güzel bilim yapılabilir. Altyapıyı geliştirdikten sonra bundan sonraki nesiller Avrupa'yla, Amerika'yla yarışacak durumda olur ve o zaman biz de Japonya gibi,
Hı hı.
Kore gibi, bilmem öteki bizim şeyde nüfusu bizim kadar olan ülkeler gibi, Fransa gibi Nobeller alırız.
Sayın Profesör Doktor Aziz Sancar, çok teşekkür ederim. Benim için de büyük bir onurdu. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü alan Profesör Doktor Aziz Sancar canlı yayın konuğumuzdu. Kendisi Nobel ödülünü aldıktan sonra hayatında değişenler, değişmeyenler, aynı kalanlar, onlar konusunda bize fikir verdi.